Load it, cock it, let it blow. Load it, cock it, let it go.
Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sezon dört geldi ve yine bir update problemleriyle karşı karşıyayız. Gördüğünüz üzere iki yüz doksan kilobaytlarla indiriyor oyunu. Bununla alakalı ufak bir çözüm var. Hemen size onu göstereceğim. <clears throat> Öncelikle doksan beşe düştü geri. Öncelikle durduruyoruz bunu. Sonra şuradan Asya server'ını seçip ayarlar kısmına gelip buradan burayı üç yüz yapıyoruz ve başlatıyoruz. Ondan sonra tekrar ayarlara girip burayı sıfır yapıyoruz. Ondan sonra göz, gördüğünüz üzere hızım artmaya başladı. Bu şu anda bende elli megabayt internet var. Oraya kadar çıkacak. Yüksele yüksele devam edecek böyle yavaş yavaş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.